Minişler, misafir tipleri. 1. Geldiğinde çok konuşan misafir. Hayatım, ne zaman gelirler? Birazdan gelirler. Şimdi yola koyulmuşlar. Ah, geldiler bile, ben kapıya bakayım. Evet, şimdi gelmiş. Hemen açayım kapıyı. Oo, hoş geldin canım. Hoş bulduk Pıtırcık. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, hadi gel içeri geçelim. Nefis yemekler yaptım. Tamam, yeriz. Hadi gel. Sen otur istiyorsan. Tamam. Ne yaptınız, ne ettiniz? İyiyiz işte, iç güç. Siz ne yaptınız? Biz de iyiyiz. Biliyor musun? Bir keresinde ben bir yerde bir tane fotoğraf görmüştüm. Ona bir yorum yazmıştım, tamam mı? O yorum yazdığımda işte çok böyle onu düşünüyordum. Ondan sonra yolda 15 dakika sonra. Ondan sonra ben de dedim ki öyle gerçek mi diye. Yani benim hakkımda öyle demiş. Düşünebiliyor musun? 7 dakika sonra. Ondan sonra da Luna Park'a gitmiştik. Luna Park'ta o kadar iyi eğlendik ki yani. Size anlatamam. Siz yerinde olsaydınız çok kötü bir, çok güzel bir şeydi. Bir de korku tüneline gitmiştik var ya. Canım, tamam. Yani saat de geç oldu. Artık seni yani zorlamayalım. Ah tamam tamam. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi. Yine görüşmek üzere. Ay gerçekten iyi ki de gitti ya. Yani benim de kafam şişti yani. Kaç saattir konuşuyor ya. 2. Hemen gitmek isteyen misafir. Geldiler, bir kapıya bakayım. Hoş geldin canım. Hoş bulduk. Nasılsın Pamuk, özlemişim seni. İyiyim, hadi içeri geçelim.
O otursun. Ne yaptınız? Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Çok bağırışıyorlar. Neyse biz devam edelim. Ne yaptınız, ne ettiniz? İyiyiz işte, ben de size uğrayayım dedim. Sonuçta komşuyuz ya. Üzgünüm. Ya işte iyi olmuş komşuluk ilişkileri diye buna denir. Ya ben de biraz geç saatte gelmişim. Ben gitsem. Ya daha yeni oturdun, nereye gidiyorsun? Yok ya, benim evde işlerim vardı. Ben sadece bunun için gelmiştim. Hadi bay bay. Ya ben daha çörekler yapmıştım. Bir garip ya, daha yeni oturdu. 2. Aman 3. Verilen ikramları kabul etmeyen misafir. Neredeydi? Neredeydi? Altın, bir kapıya bakar mısın? Ben şurada çekmeceden bir şey bulmaya çalışıyorum. Tamam, hemen bakayım. Aa, kurdele gelmiş. Ups. Hoş geldin kurdelecim. İçeride pıtırcık. Pekala pekala. Heh, buldum. Şuraya koyayım da sonra yaparım. Aa, kurdele gelmiş. Merhaba pıtırcık. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim, bak harika yemekler yaptım. Yok yok, ben getireyim hemen. Hadi ye, senin için yaptım. Yemezsen boğazımdan geçmez. Al. Yok canım ya, ben istemiyorum. Ben karnımı doyurup geldim. Hem bunları ben sevmiyorum, ellerine sağlık da. Geçen gün yapmıştım. Nasıl da yemiştin? Hatta ikinci tabağını istemiştin, hatırlamıyor musun? Evet, tatları çok lezzetli. Ama ben karnımı doyurup geldim, almayayım. Hadi ye, çok güzel yaptık. Hayır, yemek istemiyorum. Pekala, sen bilirsin. Altın, sen de diğer tabağa götürür müsün hayatım? Tamam, götürürüm. Ya gerçekten ayıp ya. Gerçekten o kadar yani güzel güzel malzemeler koydum içine, hala istemiyor. 4. Sürekli soru soran misafir. Ben bakayım.
Ah gelmiş sonunda Karamel. Açayım kapıyı. Hoş geldin Karamelciğim. Sefalar getirdin. Hoş bulduk. Pıtırcık. Nasılsın, iyi misin? İyiyim. Hadi gel içeri geçelim. Ne yaptın, ne ettin? İyiyim. Bir şey soracağım sana Pıtırcık. Efendim? Gel, sen geçen gün bana vermiştin ya peynirli börek. Onu nasıl yapmıştın? Ha bir de çocuğu nasıl yetiştiriyorsun ya? Hani bir tane makarna yapıyordun ya, o makarnayı nasıl yapıyorsun? Bir de siz o fırını nereden aldınız? Canım şey. Onun dışında ben de kendime evlenecek biri buluyorum. Sence bulabilir miyim? Bana yardım eder misin? Bu arada sen ne mesleği yapıyordun? Biraz sessiz. İşte ondan sonra şu lambayı nasıl alırım? Bak bu masa çok güzelmiş. Nereden aldın? Hep kendinden bahseden misafir. Geldi, ben bakayım hayatım. Hoş geldin Mırnav. Hadi içeri gel. Tamam. Pıtırcık orada. Tamam. Gideyim. Hoş geldin Mırnavcığım. Nasılsın? İyi misin? Evet öyle, iyi misin? İyiyim. Biliyor musunuz? Benim çocuğum gayet akıllı. Nereden çocuğuna geldik? Onun dışında geçen gün patilerimi törpülemiştim ve oje sürdürmüştüm. Bakın çok güzeller. Sizinkinden daha güzeller. Onun dışında rengimi de şey yaptım ve makyajım da bak güzel. Bir de benim çocuğum yani okula gidiyor. Sizin çocuğunuz yok değil mi? <laughs> Ne diyor bu kadın? Ya bir saniye Mırnavcığım, ben hemen altında konuşup geliyorum. Tamam. Bir de gitmeden bir şey söyleyeceğim. Benim yüzüğüm var biliyor musun? Çok güzel elmastan, sizinki yok. Sizinki hep altındandır zaten. Ha hayt. Hayatım ne olmuş bu kadına? Ya Mırnav hep kendini över. Hiç yani hep onun övülmesini ister, anladın mı? Bir de övülmeyince de çok kızar böyle. Onun için öyle bir misafir. Hep evdeki eşyalara zarar veren misafir. Geldi, ben bakayım.
Hoş geldin Parıltı. Hoş buldum Pıtırcık. Nasılsın Parıltı? İyiyim. Hadi içeri geçip de konuşalım. 15 dakika sonra. Ay gerçekten mi? Evet ya, bir şey söyleyeceğim Pıtırcık. Ben çok susadım. Mutfaktan su içip geliyorum. Tamam Parıltı, ben de geleyim bari. Benim de su çekti canım. Hadi bardak al kendine de bir su doldur. Mutfağınız güzelmiş açıkçası. Nazar değmesin. Teşekkürler. Ay! Canım çok özür dilerim. Bardak takımını kırdım yanlışlıkla. <laughs> Canım önemli değil. İstiyorsan ben sana vereyim. Tamam. Uf, ne yaptım ben ya? İşte bir bardak. <gasps> Hayatım ne oluyor? Ne yapıyorsun sen Parıltı? Oturmaya çalışırken mobilyalarınızı kırdım. Masanın bacağı kırıldı ama. Parıltı bu kadar yeterli. Evden gider misin? Ya lütfen. Hayır Parıltı, her şeyi kırıyorsun. Ah, tamam. Hep bir şeyleri kurcalayan misafir. Ah geldiler. Bu aralarda bize çok misafir geliyor. Evet hayatım. Merhaba dondurma. Merhaba Pıtırcık nerede acaba? Pıtırcık içeride. Tamam ben giderim, sen git önden. Yok yok sen git. Hayır sen git. Hayır sen git, sana öncelik vermem lazım, misafirsin. Sen git dedim. Tamam dondurma. Evet işte başlayabilirim. Dondurma sen ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun sen dondurma? Sen benim çantamı mı karıştırıyorsun? Ya sadece içine bir şeyim düşmüştü, onu aldım. Tamam. Çantamı geri yerine koy. Tamam, bu kadar yeterli.
Acaba geldiğinde çok mu sohbet ettiler? Niye bu kadar geç kaldılar? Sen önden ilerle, ben geliyorum. Tamam. Ödüm patladı. Acaba bir şey var mı? Çalacağım bir şey mesela. Dondurma. Etrafı toplamayı bırakır mısın? İncelemeyi. Tamam. Geliyorum. Dondurma. Koltuk, koltuk. Pıtırcık. Sen bir yerleri mi kurcalıyorsun yoksa? Evet. Aa, şey yok, yok hayır ya, hayır, ben öyle bir şey yapmıyorum. Yok yok yapmıyorum. Doğruyu söyle. Evet, doğruyu söyle.